Cayır cayır yağ yaktıran, inanılmaz güzel ödem attıran, harika güzel zayıflatan bir çay karşınızda. Bu kadar çok övmemin gerçekten bir sebebi var. Denediğinizde bunu 2-3 gün içerisinde fark edeceksiniz. Kuşlar gibi hafiflediğinizi göreceksiniz. Biliyorum sözü çok uzattım. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Merhabalar canım arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ödem atıcı, yağ yaktırıcı muhteşem bir çay tarifi paylaşıyorum. Muhteşem diyorum, gerçekten deneyen herkes bu çaydan memnun kaldı. Bunu web sitemde de paylaştığımda milyonlarca izlendi ve binlerce kişi tarafından denendi ve pozitif sonuçlarla bana dönüş yaptınız. Instagram'dan, buradan, her yerden yazdınız. Şimdi ben bunu bilmeyen arkadaşlarım için tekrardan anlatmak istiyorum. Bilenler için de güzel bir hatırlatma olsun. Çayımızın içerisinde limon kullanıyoruz. Biliyorsunuz limon inanılmaz ödem attırıyor. Zencefil kullanacağım burada. Bir tane elmam var. Yeşil, kırmızı hiç fark etmez. İstediğiniz kullanabilirsiniz. Burada şimdi bir takım baharatlarım olacak. Onları da hemen göstermek istiyorum. Bir tane çubuk tarçın, 4-5 tane karanfil, 5-6 adet tomurcuk karabiber arkadaşlar. Karabiber inanılmaz metabolizmayı hızlandırıyor, kan dolaşımını artırıyor ve tabii ki yağ yaktırıyor. Ben burada papatya kullandım birazcık. Sizler ıhlamur da kullanabilirsiniz. Kekik ya da biberiye de bunun yerine koyabilirsiniz. Ben bundan 4-5 sene evvelki zayıflama sürecimde bu çayların hepsini gerçekten denedim ve en çok fayda gördüğüm çaylardan bir tanesi de buydu. Biliyorsunuz zayıflama sürecinde insan haftada bir tartılıyor. Ben de yağ ve kas ve su ölçümünü yaptığımda en fazla yağdan kilo verdiğimi görmüştüm bu çayı kullandığımda. Yani demek oluyor ki bu çay gerçekten yağ yaktırıyor. Tabii ki beslenmemize de dikkat edeceğiz. Ekmek, şeker, tatlılar, hamur işleri, hazır paketli gıdalar, bunların eğer hayatınızda varlığı devam ederse kilo vermemiz çok zorlaşıyor arkadaşlar. Olabildiğince bunları hayatımızdan çıkaralım ve şöyle hayatımızı artık istediğimiz bedende sürdürelim. Şimdi hemen tüm malzemeyi bir tencerenin içerisinde birleştiriyorum arkadaşlar ve 1,5 litre su ilave edeceğim ve kaynatacağım. Şimdi sürekli kilo veremediğinden şikayet eden arkadaşlarım oluyor ama ben onlara gerçekten sorduğumda peki sen neden kilo veremiyorsun dediğimde bana anlattıklarında gerçekten inanılmaz hatalar ortaya çıkıyor. Bir kere düzensiz beslenme, bunun yanında düzensiz uyku, Her şeyi gerçekten mahvediyor arkadaşlar. Lütfen düzenli beslenelim. Mesela bugün kahvaltımızı şu saatte yapıyorsak ertesi günde bu saatte yapalım. Vücudu bir rutine oturtturalım. Eğer öyle olursa vücudumuz buna inanılmaz güzel etkiler, tepkiler verecektir ve zayıflama sürecimiz çok daha rahat ve çok daha verimli geçecektir. Şimdi hemen suyumu da ilave ediyorum. Burada bir kaynatma işlemi olacak. Bu fokurdamaya başladıktan sonra 10 dakika daha kaynatacağız arkadaşlar. Bir güzel demlenecek. Şimdi şunu hatırlatayım. Ben böyle bir tane meyveli paket çay koyuyorum. Hem içimi daha güzel oluyor hem de daha güzel bir aroma ve tat veriyor arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ediyorum. Elma olur, böğürtlen olur, her çeşitli kuşburnu olur. İstediğinizi kullanabilirsiniz burada. Tercihi tamamen sizlere bırakıyorum. Bu çayı içmeye başladıktan sonra 2-3 gün içerisinde gerçekten mucize etkilerini fark edeceksiniz. Elleriniz, ayaklarınız böyle indiğini, kuş gibi hafiflediğinizi hissedeceksiniz ve daha bir motive olacaksınız kilo verme olayına. Çünkü biliyorsunuz motivasyon her şeydir. Her zaman söylüyorum, en çok kendi kendinizi motive edebilirsiniz. Onu da bu tür kürlerle destekleyerek yapabilirsiniz. Aklınızda olsun, motivasyon her şeydir. Bu arada Instagram sayfamda inanılmaz bir motivasyon var. Bana oradan yazıyorsunuz, tarçınlı kahvelerinizi yiyip içtiklerinizi atıyorsunuz. Elimden geldiğince bakmaya çalışıyorum arkadaşlar. Orada sizler arasında müthiş bir motivasyon patlaması var. Hala Instagram adresime gelmeyenlerin büyük şeyler kaybettiğini söylemek istiyorum. Sizleri Instagram sayfama da bekliyorum canım arkadaşlarım. Şimdi kaynatma işlemi dediğim gibi fokurdama başladıktan sonra 10 dakika devam edecek. 10 dakika kaynadıktan sonra kürümüzün hali bu şekilde oluyor. Hemen içindekileri şimdi alacağım ve bir sürahiye bunu koyacağım. Aç karnına tüketebilirsiniz. Mesela aç karnına 1-2 bardak bundan içebilir ve yarım saat sonra kahvaltınızı yapabilirsiniz. Gün boyu akşama kadar tüketebilirsiniz ya da akşam şöyle oturup bir keyif çayı şeklinde bunu tüketebilirsiniz. İnanılmaz işe yaradığını göreceksiniz. Hepsi gerçekten denenmiş kürler olduğu için çok güveniyorum arkadaşlar. Şuradaki elmaları isteyenler yiyebilir, istemeyenler atabilir. Çünkü tamamen bir posa haline gelmiş oluyor. Bakın şöyle büyük bir detoks şişeme şimdi boşaltacağım çayımı ve dediğim gibi yavaş yavaş tüketilebilir. İçimi inanılmaz güzel, tadını merak edenler olacaktır. Harika bir tadı var arkadaşlar. Size çok böyle keyif veriyor içerken. Sanki böyle işte zayıflama kürüymüş, çayıymış gibi değil de müthiş bir meyve çayı içiyormuşsunuz gibi oluyor. Ama içeriğinden dolayı da inanılmaz güzel yağ yaktırıyor arkadaşlar. Gerçekten şunu diyebilirim, zayıflamak hiç bu kadar keyifli olmamıştı.
Sizleri çok ama çok seviyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu kocaman aileye sizleri de bekliyorum. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Lütfen artık bu video izlediğiniz son video olsun ve lütfen artık karar verin. Bu çayla başlayın ve Instagram'a da sizleri bekliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinizi çok ama çok sevin.